Hayırlı sabahlar. Profesör Doktor İlyas Üzüm, Bediüzzaman'ın Üveysi Üstadları diye başladığı çalışmayı devam ettiriyor. Bir dizi halinde devam ediyor bu çalışma. Hazreti Zeynel Abidin ve Abdülkadir Geylani'den sonra İmam Gazali ve Risale-i Nur başlıklı bir yazısı yayınlandı Yeni Asya'da. Oradan da bazı bölümleri paylaşalım. Şöyle giriyor konuya. Bu yazının konusu insanlık tarihini hayt-ı nurani olarak kuşatan nübüvvet, peygamberlik silsilesinin Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile son bulmasından sonra aynı hakikate hizmet eden Asfiya silsilesi içinde yer alan İmam-ı Gazali'nin yaşadığı döneme işaret edip Risale-i Nur'da kendisi hakkındaki bazı göndermeleri hatırlamak ve küçük çağrışımlara değinmektir. Gazali on birinci yüzyılın ikinci yarısı ile on ikinci yüzyılın başlarında yaşamıştır. Merkezde Abbasi hükümranlığı devam etmekle beraber siyasi otoriteyi Selçuklular oluşturuyordu. Tuğrul Bey, Şii olan Büveyhilere karşı Abbasilerle işbirliği yaparak halifeyi Şii boyunduruktan kurtarmıştı. Ancak Mısır'da kurulmuş olan Şii İsmaili nitelikli Fatımi Devleti ve bu devlet bünyesinde faaliyet yürüten Batıni daileri hem İslam bütünlüğüne zarar veriyor, hem Kur'an ayetlerini keyfi yorumlamalarıyla dini anlayışın yozlaşmasına yol açıyordu. Öte yandan Yunan felsefesinden etkilenerek İslam'ın inanç konularını Grek felsefesinin düşünce yapısına göre yorumlayan şahsiyetlerin eserleri ilim çevrelerini etkiliyor, İslam'ın inanç esaslarını kısmen gölgeliyor, kısmen bozuyor, hatta kısmen inkar ediyordu. Böyle bir dönemde yaşayan Gazali, on bir yılı bulan uzlet döneminden sonra hakikat ilmine ulaşmış, mücadelesini hem İslami ilimlerin zahiri yönü yanında batini yönüne yani hakikatine uygun olarak tahsil edilmesine hem de batini gruplarla meşşai filozofların yanlışlarının tahsilini hasretmiştir. Bediüzzaman'ın Gazali'ye atıflarından biri, detay zikretmeksizin tam da onun yaşadığı dönemde verdiği mücadeleye işaret eden ifadesidir. Burada müellif Gazali'nin yaşadığı asra dikkat çekerek onun zındıkaya, dinsizliğe karşı münazara-i diniye ve ilmiyede o asrın şartlarına göre mukabele ettiğine değiniyor. Bediüzzaman'ın Gazali hakkındaki diğer bazı atıflarına da iktibas veya meal olarak şöyle işaret edilebilir. Risale-i Nur şakirtlerinin bir üstadı olan Hüccetül İslam İmam Gazali beni Hazreti Ali'ye bağlayan yegane üstadımdır.
Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam, ümmetimin alimleri Beni İsrail'in peygamberleri gibidir hadisini Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani, İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani gibi hem şahsen hem vazifeden büyük ve harika zatlar kıymettar irşadatlarıyla ve eserleriyle fiilen tasdik etmişlerdir. İmam Ali'nin radıyallahu anh en mühim ve en müdakkik üveysi bir şakirdi ve İslamiyet'in en meşhur ve parlak bir hücceti olan Hüccetül İslam Gazali diyor ki, onlar yani Celcelutiye vahiy ile peygamberin nazil olduğu vakit İmam Ali'ye emretti Peygamber Efendimiz yaz. O da yazdı, sonra nazmetti. İmam Ali, İmam Gazali diyor, şüphesiz bu dua-i şerif Celcelutiye, münacat azime, kasem-i camia, toplu yemin ve ismi azam ve muazzam esrar, bütün bu sıfatlar Celcelutiye'nin dünya ve ahiret hazinelerinden bir hazinedir. İmam Gazali, İmam Nureddin'den ders alarak bu Celcelutiye'nin hem Süryani kelimelerini hem kıymetini ve hasiyetini şerh etmiştir. Her yerde nihayetsiz güzelliği bulunan Esma-i İlahiye, Cenab-ı Hakk'ın isimleri, kainata, kainatın her bir nev'ine ve her bir ferdine o kadar yansımış ki İmam Gazali daire-i imkanda, imkan dairesinde bu mükevvenattan, kainatın bu yaratılışından daha bedi, daha güzel yoktur demiştir. Böyle devam ediyor. Görüldüğü gibi Bediüzzaman metin veya mefhum olarak bazılarına temas ettiğimiz başka örnekler de var. Mesela dünyanın yuvarlaklığı bahsini izah ederken Gazali'ye de atıf yapıyor. Muhakemat isimli eserinde. Bu atıflarda Gazali'nin kendisini Üstad İmam Ali'ye bağlayan yegane üstad olduğunu, onun muhakkikin evliyadan olduğunu, batıniler dahil olmak üzere asrındaki batıl cereyanlarla mücadele ettiğini, çeşitli vartalar karşısında şeriatın dengesini muhafaza etmek için insanların onu rehber edinmesi gerektiğini vesaire dile getirmektedir. Evet, Gazali telif ettiği iki yüz dolayındaki eseriyle dokuz asırdır İslam alemine üstadlık yapmış olup halen de üstadlığını devam ettirmektedir. Fıkıh, kelam gibi disiplinler yanında özellikle tasavvufi eserleriyle hakikat ilmine dair derinlikli dersler vermiştir. Ve bir diğer özelliği Gazali'nin yaşadığı dönemin fikri bir realitesi olarak felsefecilerin ve batıni fırkaların görüşlerini incelemiş, onlara esaslı cevaplar vermiş, reddiyeler yazmıştır.
Bir başka önemli, enteresan, dikkat çekici özellik medrese ve tekke birlikteliği. Gazali hakkında en geniş bilgi veren klasik kaynaklardan İbn Sübki, onun hayatının sonlarına doğru Tus'a dönüp orada evinin yanında bir medrese ve bir de hangah, dervişlerin sohbet ve zikrettikleri mekan yaptırıp medresede ehli ilim, hangahta ehli kalple beraber olarak vaktini değerlendirdiğini kaydetmiştir. Bu fiili durumdan hareketle onun telif ettiği eserlerde olduğu gibi kurumsal olarak da medrese ve tekke birlikteliğine dikkat çektiği görülmektedir. Bu vaka Bediüzzaman'ın fikri olarak akıl kalp birlikteliği, kurumsal olarak mektep, tekke, medrese bütünlüğüne dair görüşlerini ve eğitimde din ilimleriyle fen ilimlerinin birlikte okutulacağı Medrese-tü Zehra projesini akla getirmektedir. Hali, hali hazırdaki haliyle Risale-i Nur ve dershaneleri ileride fiilen de inşallah hayata geçirilecek olmakla beraber bir bakıma bu projenin bir nüvesini teşkil etmektedir. Sonuç olarak İmam-ı Gazali kendisini hem klasik İslami ilimlerle hem de onların özünü teşkil eden ilahi hakikatlerle akıl ve kalp bütünlüğü içinde donatmış, telif ettiği onlarca esere bunları en güzel şekilde yansıtmıştır. O, yaşadığı asrın alimi, mütefekkiri, varis-i nebevisi olarak İslam'a muarız cereyanlarla mücadele etmiş, bir hakkın vazifesini ifa etmiştir. Onu kendisini ve Risale-i Nur şakirtlerinin üstadı olarak anan Bediüzzaman da kendi döneminde aynı vazifeyi ifa ederek bir anlamda bu dönemin Gazalisi olmuştur. Bizlere düşen bir bakıma çağımızın Gazalisi olan Bediüzzaman'ı tanımak, Risale-i Nur'u okumak, anlamak, hem kendi manevi ihtiyaçlarımızı karşılamak hem de İslam'a muarız kesimlere verilen cevapları hazmederek insanlığa iman ve Kur'an hakikatlerini götürmeye devam etmektir. Evet, Gazali ve Risale-i Nur bahsinde Profesör İlyas Üzüm'ün yazdıklarından bazı bölümleri paylaşmış olduk. Bu yazılar inşallah devam edecek. İlyas Bey'e hem teşekkür ediyoruz hem de bu çalışmasında başarılar diliyoruz.